Ee, üzerinde konuşulacak tabii çok çok nokta var ama biliyorum özellikle vermek istediğiniz mesajlar var net bir şekilde. Bu mesajları alabilir miyiz?
Evet. Şimdi ben şunu söylüyorum. Kadıköylüler bizi biliyor, tanıyor. Ee, Kadıköy Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday belirleme sürecinde dahi değil İstanbul'a, Türkiye'de en son aday belirlediği yerdir. Herhalde şu mantıkla hareket ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nden kim olursa olsun biz kimi korsak koyalım seçilir. Yani ceketimi koysam seçilir mantığı. Aslında bu Kadıköylülere bence uygun bir tarz değil. Başka bir kelime kullanmak istemiyorum. İkincisi, bakınız. Ayağı yere basan, sağlam, fizibilitesi yapılmış projeler bizde. Ben vatandaşıma şunu söylüyorum. Elini vicdanına koy. Elini vicdanına koy. Bilimle, entelektüel yapınla bunları bir bütün olarak değerlendir. Kimin projesi var ise her birine puan ver. Eğer bunu kim yaparsa bu bir yerel seçim, bu bir genel seçim değil. Kadıköy'ümüz yirmi beş yılda hiçbir şey yapılmadı. Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu metro, metrobüs, Havaray, Bağdat Caddesi, Müftü Caddesi düzenlemesi haricinde Kadıköy'de hiçbir şey yok. Bir beş yıl daha kaybetmeye bizim Kadıköy'ümüzün tahammülü yok. Benim siyasi rakibim aday olduğu ilk gün tweet atarak Kadıköylüleri eyleme çağırdı. Bu eylem sonrasında Kadıköy kent mobilyaları yakıldı, yıkıldı. Böyle bir anlayışla Kadıköy yönetilemez. Kadıköy'ün acilen imara ihtiyacı var. Kadıköy'ün acilen yapılanmaya ihtiyacı var. Bir de şu var. Tabii biz çok iddialıyız. Bak açık söylüyorum. Ben bu seçimi kazanacağım. Ekim'le beraber ben bu seçimi kazanacağım. Ben kendi kısmetime inanıyorum, nasibime de inanıyorum. Ortaya koymuş olduğum projeye inanıyorum. Kadıköy'ün sağduyusuna inanıyorum. Kadıköylü dört yüz bin T L olacak, evini sekiz yüz bin T L olacak. Niye tercih etmesin? Kadıköy niye Havaray'ı tercih etmesin? Kadıköy parkları niye tercih etmesin? Ve Kadıköylü şunu biliyor. Bunu AK Parti yapar. Ben şunu da ifade etmek istiyorum. Havara yapıyorsunuz. Parkları yapıyorsunuz. Otoparkları yapıyorsunuz. AK Partili Büyükşehir Belediye Başkanımız metroyu yapıyor, metrobüsü yapıyor, Marmaray'ı yapıyor, Bağdat Caddesi düzenlemesini yapıyor, sahil yolu düzenlemesini yapıyor. Ne yaparsan yap. Hangi projeye getirirsen getir. Kadıköylü seçmen sağ bir partiye oy vermez, AK Partiliye oy vermez demek aslında Kadıköylü seçmeni yerel yönetim değerlendirmesini yapmaktan uzak göstermek, onu akılla, bilimle değerlendirme yapmaktan uzak göstermek aslında Kadıköylü hakarettir. Bunu kabul edemem. Kadıköylü kim ona rahatını sağlayacaksa, kim kısa yollarını daha fazla sağlayacaksa, kim konforunu sağlayacaksa, kim ona huzur yapacaksa Kadıköylü onu seçecek. Ben otuz Mart'a kadar AK Parti'nin belediye başkanı adayıyım. otuz Mart'tan sonrası tüm Kadıköylülerin belediye başkanı adayıyım. Belediye başkanıyım.
Belediye başkanı olduktan sonra hiçbir parti ayrımı gözetmeyeceğim. Kadıköy Belediyesi'nin şu ana kadar yapmış olduğu iyi ve güzel olan her şeyi de devam ettireceğim. Sıfırdan bir tarafa atmayacağım. Kimseyi ötekileştirmeyeceğim. Bakın Kadıköy Belediyesi'nin yapmış olduğu güzel işler de var. Sanat kültür faaliyetleri de var. Ben Cumhuriyet Bayramı'nda Fener yürüyüşlerini, Fener alaylarını devam ettireceğim. Bu Kadıköy'e özgü bir tutumdur. Bunları kesinlikle ortadan kaldırmayacağım. Daha da kuvvetlendireceğim. Festivalleri daha da artıracağım. Kadıköy'ü modern bir kent haline getireceğim. Ben seçildiğim takdirde gece gündüz Kadıköy samimiyetle çalışacağıma tüm Kadıköylülere ben söz verdim. Ve Kadıköy'ü yönetmek için heyecanınız olması lazım. Kararlı olmanız lazım. İnançlı olmanız lazım. Genç bir yerel yönetim vizyonuna ihtiyacımız var. yirmi birinci yüzyılda dijital çağı kullanmamız lazım. Dijital çağın tüm gereksinimlerini kullanmamız lazım. Kadıköy pilot olarak bunu en iyi uygulayacak olan bölgedir. En iyi uygulayacak şehirdir. Biz Kadıköy'e hizmet etmeye sevdalıyız. Biz Kadıköy'ü bir insan olarak görüyoruz. Biz onu bir sevgili olarak görüyoruz. Leyla ile Mecnun gibi biz Kadıköy'le. Biz Kadıköy'ün sokaklarına aşığız, caddelerine aşığız. Bakınız burada pek çok insan konuk etmişsinizdir. Ama şu yere basan projeleri bizim kadar inançlı olarak anlatan herhalde nadirdir diye düşünüyorum.